Başlatıyoruz. Saygıdeğer Genel Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneklerimizin değerli başkan ve değerli yönetim kurulu üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, toplantıya katılan saygıdeğer kaderdaşlarımız ve bu davaya gönül vermiş büyük EYT ailesinin birbirinden değerli kaderdaşları, İstanbul Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneğimizin olağanüstü genel kuruluna hoş geldiniz. Baş koyduğumuz ve büyük fedakarlıklarla sürdürdüğümüz onurlu hak davamızın güçlü, kararlı ve dik duruşlu önderi, Genel Başkanımız Sayın Gönül Boran Özüpak'ı açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Genel Başkanım.
EYT seninle gurur duyuyor. EYT seninle gurur duyuyor. EYT seninle gurur duyuyor.
Çok teşekkür ediyorum. Bir STK'nın neler yapabileceğini, baskı unsuru olarak neler yapabileceğimizi 2015'ten bu yana Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri Derneği ve dernekleri olarak sürdürdüğümüz mücadele.